CT Haber sokak röportajı ekibi olarak bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın halka açıkladığı sosyal konut projesini vatandaşa sorduk. İşte yanıtlar.
Kuzum şimdi şöyle şey olarak söyleyeyim ben, evi olmayan için öneririm. Ama bir iki evi var da tekrar şey yapmaya kalkıyorsa onlar için önermiyorum. Şimdi o koşullara göre uyulursa iyi olur. Ama dar gelirli için zor dedikçe zor yani.
Çok güzel. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Allah iyilik, sıhhatlik versin.
Benim oğlum asgari ücretle çalışıyor. Adam 5500 liraya nasıl ödeyecek 2000 lira mı 3000 lira mı yani aylık taksidi? Onları ödeyemez yani. Bilmiyorum, biraz zor yani. Alması, ev alması zor.
Onlara bir kolaylık verilse iyi olur.
Bilmiyorum. Kolaylık olursa iyi olur. Kolaylık olmazsa düzensiz. Vallahi hiç de memnun değilim vallahi. Kusura bakmayın yani.
Çok güzel gençlere. Ben yalnız ben olsam emeklilere vermem. Bak bunlar emekli. Ben de emekliyim. Emekli. Benim şu anda en çok verilecek kişi kim biliyor? Asgari ücretliler. Onlar yuva kuracak. Bu adam ben mesela. Ben 70 yaşındayım. Bu ana kadar bir ev parası kazanmadıysan o adama ne ev vereceksin de hemen sokakta yatsın. Ciddi söylüyorum bak. Demek ki o adam yemiş, içmiş, gezmiş, tozmuş yani. Parasını kullanamamış. Yalnız asgari ücretlere bence verilmesi çok güzel bir şey. Çünkü bizim gibi adam eğer bak ben 70 yaşındayım. Benim ölen bir memur da değildim, amir de değildim. Ben kendim çalıştım, kendim bağkurumu yatırdım, şey oldu. Eğer ben bugüne de iyi veya kötü bir ev parası kazanmadıysam demek ki ben har vurmuşsun, harman savurmuşsun. Ben olsam devletin yerine bunlara 5 kuruş vermem. Yani evine ev vermem. Verilecek kişi asgari ücretler. Yuva kuruyor adamlar, gençtir yani. Onların imkanı yok. Bir de iş sahaları zayıf, maaşları düşük. Onlara verilmesi lazım. Benim kendi görüşüm bu. İşte bu da emekli yazılmak istiyor. Ne yesin ya da bir ev olmaz olmayan bir adam ne yarar ya? Demek ki gezmiş tozmuş, yemiş içmiş yani. Karı kız ne yemiş içmiş ya. <laughs> Benim kendi görüşüm yanlışsa yanlıştım yani.
Dar gelirler için, gençler için, emekliler için çok iyi bir uygulama yani. Çok memnunuz. Allah razı olsun reisten.
Devletimizin için çok iyi oldu. Dar gelirler için hayırlı uğurlu olsun. Elinden geleni yaptı. Bundan daha iyisini de bekleyemek. Bazı mesela asgari ücretli çalışan dar gelirler, ev olmayanlar için çok iyi bir şey. Yani Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, gelecek nesil için de hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi açıklaması Recep Tayyip Erdoğan bilir yani. Bizim Cumhurbaşkanımız. Bütçesiz olanlara ne olacak?
Ev tahsis edilecek.
Orasını.
Bizim bütçemiz yok. Şu anda işimiz de yok. Emekli de olamadık. Biz işçi aç adamız yani. Günlük çalışıp günlük yiyoruz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz. Bizim Cumhurbaşkanımızdır. Ellerinden öperim. Diyeceğim bu.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Olanı yapmadılar ki. O biraz zor. Seçim yatırımı.
Proje oldu mu?
Hani Nevşehir'deki evleri teslim etmediler çoğunu.
Öyle mi?
Ne olacak? 4 senedir bizim de vardı. Zannetmiyorum yani. Bilmiyorum. Keşke olsa ya.
Ben ilgilenmiyorum ki.
Daha bak gittim ben Halk Bankası'na sordum. Tamam mı?
Şartları var.
Oradaki arkadaşların hepsi aynı 4-5 milyar lira maaş alıyor benim gibi.
5 milyar alan giremez ya.
Allah aşkına 5 milyar lira nasıl girecek?
Giremez.
Ben de 4 bin küsur alıyorum. Ben de vardım, kabul etmediler.
Hadi gir bakalım.
Canım ben ne yiyeceğim kuzum? Ben zaten 4 bin küsur liradan geçinemiyorum. 4000 bak 4000 al kızım gel gider bankadan getir.
Şimdi devlet bize mi vermiş oluyor?
4000 küsur lirayla ben zaten geçinemiyorum ben yengene. Oğlumun evinde oturuyorum. Elektrik, su bir de kötü arabam var, aldıktan sonra geçinemiyorum. Yani domatesini, salatını da.
Lafın Türkçesi 10 milyardan aşağı maaş alan kişi bu işe giremez.
Bu nasıl olacak bu? E bir de benim oğlum var İstanbul'da giremiyormuş. Nasıl giremiyor? Benim köyde evim var. Ya köyde benim ufak bir evim var kendime göre. Oğlum nasıl giremiyor yani bunu? Bir arkadaş güzeller dinlemiş komple. Vallahi bilmiyorum kardeşim. Yani bu zengine göre akşam da TOKİ'nin genel müdürü ne diyordu biliyor musun? Bak orada spiker dedi ki sizin gibi spiker. Abi dedi ben girersem dedi zenginlere dedi. Yok ya öyle bir şey olur mu dedi. Direktman zenginlerin üstüne çıkıyor. Daha gidin sonra Halk Bankası'ndakine sorun.
Konuştular işte. Ne konuştuysa arkadaşlar aynısını biz de konuşsak da aynısını konuşuruz.
Ek olarak söylemek istediğiniz.
Ek olarak bir şey söyleyemiyoruz. Zaten her şey ortada görüküyor. Sağ olun.
Dar gelirleri gözetmiyor bu iş. Bu konu hakkında açıklayayım. Bu çıkan konut projesi dar gelirlere hitap etmiyor. Orta sınıflara ve zenginlere hitap ediyor. Mesela bir örnek vereyim. Ben emekliyim. Ben 5 milyar lira emekli maaşı alıyorum. Ben nasıl girebilirim? Nasıl girebilirim? Beni korumuş mu oldu devlet? En düşük 2 artı 1, 2 milyar 168 lira ödemesi var. Ben 5 milyar alıyorsam maaşımın yarısı oraya gitti. Ben kalan yarım maaşla nasıl geçineceğim? Şimdi devlet bana mı çıkartmış oldu bunu? Bu yasa, bu çıkan teklif en az 10 milyarlardan aşağı çıkan kazananlara değil. Karı koca çalışacak, 10-15 milyar lira aylık alacak, o kişilere çıktı bu. Hiçbir zaman şimdi dar gelirleri gözetmedi.
İyi bir şey, çok güzel bir şey, memnun oldum. Dar gelirler için çok iyi bir şey, emekliler için. Ben de emekliyim ama benim bir daire evim var, benim için olmaz herhalde.
Siz normalde yararlanmayı düşünür müydünüz eğer?
Tabii düşünürdüm, düşünmez olur muyum? Çok güzel bir şey. Böyle bir proje bir daha gelmez. Bu çok iyi. Herkese, emeklilere ondan sonra 18-30 yaş arası mı bir daha var. Onlara benim oğlum var ama o 40 yaşında yararlanabilir mi o? Yani hiçbir şeysi yok. Şiicilik yapıyor, pazarcılık yapıyor. Hiçbir geliri yok. Başka da hiçbir üzerine bir tapusu, malı mülkü yok. Benim yanımda kalıyor.
Bekar.
Vallahi iyi bir şey. Dar gelirli vatandaşlar ev sahibi olacak. Kira öder gibi ödeyecek. Halk memnun şu anda. Halk Bankası'na müracaat etmişler. Yoğun müracaat var yani.
Düşünmüyorum.
Siz? Sosyal konut projesi açıkladı.
Valla ne diyeyim o zaman açıkladı ya, inşallah hayırlı olur. Vatan millet uğruna. Başka bir diyeceğim yok. Allah razı olsun derim. Eğer yapılırsa.
Biz yazılmadığımız için bilmiyorum. Oğlum yazıldı geldi ama inşallah olur. Yapacak bir şey yok.